Stratonike antik kentinin çok katmanlığın seçkin örneklerinden olan ve halk arasında Selçuk Hamamı olarak bilinen yapının Beylikler dönemi eseri olduğu tahmin edilmektedir. Stratonike girişinde gelenleri karşılayan ilk yapıdır. Günümüzde bitişiğindeki konutla birlikte restore edilmiş olan hamam, gelen ziyaretçilerin hamam mimarisini rahatlıkla algılayabilmesini sağlayacak şekilde düzenlenmiştir. Hamamda bulunan sikke, seramik ve diğer mimari düzenlemelere göre yapılan yapının yaklaşık 700 yıl önce inşa edildiği anlaşılmıştır. Türk hamamı görünümündeki hamamda giriş, soyunmalık, ılıklık, sıcaklık, tıraşlık ile odunluk kısmına kadar her bölümün bulunduğu belirtilmekte. Hamamdaki rölöve ve restorasyon çalışmaları yapıldı. Bunun için plan ve çizimler hazırlandı. Aslına uygun şekilde restore edildi. Bu kentte yapıların içerisinde 3 adet Roma hamamı bulunduğu belirtilmekte.